Veya susuz bir tencere yemeği kullanabilirsin. 10 yemek kaşığı kadar sebze yemeğin var. Sebzeler birazdan sahura kalkman gerekiyor. Sahurda özellikle 2 dilim kadar beyaz tam buğday ekmeği, pardon, beyaz. Burada özellikle üzerine birazcık limon sıkarsan senin için çok daha sağlıklı olacak. Bununla beraber Ramazan'da uzun süreli açlıklar olduğu için gün içerisinde kan şekerimiz çok fazla düşüş gösterebiliyor. Burada yapılan en büyük hatalardan biri uzun süreli açlıklardan sonra iftar menüsüne çok fazla saldırıyor olmak. Burada benim özellikle dikkat edilmesi gereken önerilerimden biri bir hurma, kuru meyvelerden hurma veya bir iki tane zeytin ve bir bardak su ile iftarlarını açmalı bireyler. Bunun dışında mutlaka çorbalarını içmeliler. Çorbadan sonra 5-10 dakika kadar ara vermelerini istiyorum. Burada bir ibadet molası veya normal bir dinlenme, vücudu bir dinlendirme süresine geçebilirler. Ardından ana yemek mutlaka iftarda süt ve süt ürünlerinin bulunmasını tavsiye ediyorum. Ve mevsim sebzelerinin olduğu, çok az üzerine zeytinyağının eklendiği bir salatayla akşam iftarlarını kullanmaları gerektiğini belirtiyorum. Bunun dışında iftarla sahur arasında mutlaka şöyle bir yarım saat 40 dakika kadar egzersiz yapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü burada özellikle Ramazan'da sindirim sistemimizde biraz yavaşlama söz konusu oluyor ve kabızlık problemiyle karşılaşabiliyoruz. Bunun için egzersizin önemi çok fazla. Mutlaka düzenli egzersiz yapmalarını öneriyorum ve iftarla sahur arasında yine 2-2,5 litre kadar su içmeliler. Suyun da doğru içilmesi gerekmekte. Bir oturuşta çok fazla su içmek yerine şöyle bir bardak su içip biraz ara verip diğer bardak suyu o şekilde içmeleri daha önemlidir. Sahura geldiğimizde sahurda özellikle sağlıklı bir tabak örneği vermek gerekirse haşlanmış yumurta, süt ve süt ürünlerinden daha az tuzlu ve daha az yağlı olan peynirleri kullanmalarını tavsiye ediyorum. Genelde sahurda çok fazla zeytin grubuna girmelerini önermiyorum. Daha sağlıklı yağ gruplarından olan fındık, badem, ceviz, kaju bunların çiğ formlarını tercih edebilirler. Susama ihtiyacını da biraz azaltır. Yine koyu yeşil yapraklı sebzeler ve Ramazan pidesinden ziyade biraz daha tam tahıllı ekmekler veya çavdar ekmeklerine yönelebilirler. Sahurda özellikle sıvı alımı da çok önemlidir. Her zaman çünkü çay suyun önüne geçer. Her içtikleri bir bardak çay için ayrıca bir bardak su içmelerini tavsiye ediyorum. Bunun dışında iftarla sahur arasında düzenli sıvı, düzenli egzersiz ve günlük 3 öğün beslenmelerini öneriyorum. Son olarak iftardan bir 2 saat sonra mutlaka bir ara öğün yapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü vücudumuzda biraz vitamin ve mineral kayıpları oluşabiliyor. Özellikle burada da taze meyve ve sebzelerden kullanabilirler. Mevsiminde olan taze meyvelerin yanına bir çay bardağı kadar kefir, süt, ayran, yoğurt grubundan ve yanına da birkaç tane yağlı tohumlar dediğimiz ceviz, fındık, badem, fıstık grubunu kullandıklarında daha yeterli ve dengeli bir Ramazan geçirmiş olacaklar. Evet.
Pandemide bağışıklık sistemi de tabii ki düşüyor. Özellikle Ramazan ayı geldiğinde besin alımı azaldığı için bağışıklık sisteminde bayağı düşüşler gözlemlenebiliyor. Bir de mevsim geçişleri olduğu için ayrıca gribal ve viral enfeksiyonlarında da artış olduğu gözlemlendi. Bununla alakalı özellikle koyu yeşil yapraklı sebzeleri öneriyorum. Yani ıspanak olabilir, pazı olabilir, roka, maydanoz, dereotu, bu tarz yeşilliklerin üzerine biraz limon sıkılarak tüketildiğinde C vitamini oksidasyonu da artmış olacaktır. Bununla birlikte proteinden zengin beslenmeleri, özellikle kuru baklagiller ve beyaz et grubuna yönelmelerini tavsiye ediyorum. Balık, kırmızı et, köfte, bu tarz grubun biraz daha ızgara formunda tercih edilmesi gerekiyor. Ve en önemli gruplardan biri C vitamini biliyorsunuz. C vitamini daha çok koyu, koyu renkli meyvelerde bulunur. Mesela biraz daha orman meyvelerinden yaban mersini, ahududu tarzı meyveler ya da portakal, mandalina grubu, ananas yine aynı şekilde çok yüksek oranda C vitamini içerir. Sebzelerden kahvaltılarda yemeklerin yanlarına böyle kırmızı kapya biber veya yeşil biberlerden de katabilirler. Bunlar da C vitamini için yüksek olan sebze grubundandır. Ayrıca tahıl grubunda yeterli aldıklarında ve özellikle egzersize önem verdiklerinde yine bağışıklık sistemlerini güçlendirmiş olacaklardır.